Bir şey diyeceğim. Bir kişi gelsin ben.
Nereye gidiyorsunuz?
Evet. <clears throat> Evet. Evet evet. Tamam söylerim. Tamam anladım ben.
Durursak yani.
Tamam anladım.
Ehsan Başkan.
O ara sıra bana Aşağıda da oldu daha demin de.
yoruldun herhalde.
Bir şey yaptırmaya çalışıyorum şu an.
Kameraları yine indirsek mi, ne yapsak?
Ehsan ne dedin sen?
Bir şeyler yapmaya çalıştım, dur bakalım şimdi olacak mı?
Tamam.
Sen yaparsın. Bu adam kim ya? Benim şeyimi koymalar lazım buraya. Aa, şu çok özür dilerim.
Özür dileriz. Kafasına sık, özür dileriz. Özür dileriz, özür dileriz.
Ana.
Az kaldı.
Oğlum yeni oyun çıkmış, gel gel bak şuna.
İnşallah içerisi dolu olur.
Dur ya oğlum.
İnşallah vallahi bilmiyorum da. Niye öyle boşaldı bir an?
Vallahi ben de bilmiyorum abi neden boşaldı.
Kennedy abi bizden önce çalmıştır.
Muhtemelen.
Abi bende paraşüt mü var? Baksana arkama.
Galiba bizim geçen
Efendim?
Evet.
soyduğumuzdan beri doldurmamışlar burayı.
Şu an müsait değilim, birazdan görüşürüz.
Galiba.
Yo yo bekleme. UTC yarım saat 45 dakikayı bulur.
Artık öyle bir soyduysa. <laughs>
Dolarına kadar almışsınız.
Neyse.
Los Santos'a para akışı olmuyor.
Açılıyor.
Vay vay vay.
Bekle. Bekleyin. Sakin.
Onur gene aynı şekilde sen aynı yere alacaksın.
Para kokuyor.
Ah. Yapalım ya. Planı yapalım ama oraya gidelim.
Planı yapın, parayı ben size veririm daha sonra.
Tamam.
Tamam.
Yani plan biz kaçalım mı?
Farklı şekillerde dağılsın. Dışarısı kalabalık. Ne kadar polis arabası çeker.
En son toplanma noktamız orası değil mi? Ama.
Aynen. Şimdi ben gelin böyle.
Geleyim.
Şimdi ben Drafter'a tek bineceğim ya. Bunlar para bende zannederlerse zaten ben büyük bir ihtimalle çok da oyalanırım. Siz de o arada kaçarsınız oraya.
Abi bir şey diyeceğim. Yok. Mesela şimdi oraya giderse
Planınızı bozmuş gibi olmasın. Herkes aynı yere gitsin.
Evet.
Çatışma olsun. Para zaten <laughs> verilecek size.
Tamam, tamam o zaman.
Şöyle şöyle. Herkes aynı yere gidecek zaten de.
Ama bir farklılık yaratalım.
Sıkıntı şu. Aynen biz bir farklılık yapacağız.
Karşı
Önce bir kaçacağız. Ben de tekim ya şimdi. Muhtemelen beni para taşıyıcısı zannederler. Anladın mı?
Anladım.
Ya birazcık
O şekilde ben biraz onları oyalarım. Aynen. Aynen.
Allah belanı.
İşte.
Evet mal.
Aa!
Çıkış istiyoruz. Yat lan yere. Yat lan.
Yeter
Onun kulaklar sıkıntılı herhalde.
Neyse.
Söyledim duymuyor.
O salak ya, boşver. Onun kafasına sıkak mı hatta?
Olur.
Polis.
Polis nerede?
Burada.
Gel.
İndi lan o.
Bekle birader bekle ya, Allah Allah. Gel. En yetkili kim?
Ben onlardan.
En yetkili.
Aha.
Bekle bekle bekle.
Bekle bekle bekle.
Ne oldu?
Ne oldu bu ya?
Dur bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. He.
Hadi.
Boş çıktı.
Para yok para.
Anladın mı?
Aa, çaldım lan ben.
Yok yok abi.
Ben bir şey çaldım.
Tamam. Susun.
Parayı siktir et.
Susun. Görmediniz orayı. Tamam aldık da.
Bir şey gelmedi ama yaptım yani bir şeyler.
Gösterdi ama bir şey yok.
Küçüğü soy şey sana verdim.
Bakacağım şimdi.
Bana harbi yok. Neyse.
Ha ayarlanıyor o zaman bekleyin.
Ben göremiyorum Ay ya.
Şansımız
Geldi. Gel abi gel, düzeldi gel.
Bir dakika.
Geldi mi? Siz buraya yapın. Eksi olunda bir şey yapın bana.
Abi sen... Bankacılar düşünemedi. Kırılmaz yani.
Yok diyor. Maymuncuk gitti. EHSAN sen bir dene ya.
Ben de gel.
Gelmeyin gelmeyin gelmeyin.
Adamın matematiği o kadar zayıf ki 100 bin milyon.
100 bin mi verdim?
105K geldi.
Ha zayıf demiş pardon.
100 bin.
Evet 105.
Anlaması zor.
Parayı verdik.
Rehineler sağdaki doca. Hadi bin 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 araçlara bin.
Çıkıyorlar çıkıyorlar çıkıyorlar.
Geç hemen.
Dur dur dur.
Durun sakin
Çekil önümden çekil.
Araçlara bin.
Acele etmeyin.
Ya çekil amına.
Gazla gazla.
Onu koruyacağız. Para kırmızı.
Bekle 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 sakin.
Hadi in.
Kemerini bağla.
Hadi kemer tak. Devam.
Ay bak.
Devam.
Aa amına bu ne ya?
Sür.
Bu ne amına koyayım? Ne yapıyor bu mal?
Kim o? Şey değil mi? Abi değil mi o?
Ne bileyim.
Abi iki polis arabası takıldı.
Oğlum hep beraber gitmeyeceğiz mi?
Bizde de iki var.
En fazla polis arabası kimde?
Bizde abi, bizim peşimizde.
Tamam,
Bir tane var. Abi Kırmızı otoparkın oradayız.
Kırmızı otopark.
Tamam. Atladığımız yere doğru gel.
Atladığımız yere mi?
Galeriye doğru dön. Galeriye doğru dön.
Pazar. Mal.
Galeriye doğru dön.
O da mal.
Harbi.
Abi biz kaçtık. Kaçtık abi.
Tamam.
Sakin. E ne oldu kaçtık?
Hala gelmedi, hala gelmedi. Kaçtık biz.
Adamlar önümüzde.
Biz kaçtık.
Neredesiniz?
Biz şu an
Galerinin oraya geliyor.
Kasabaya geçiyoruz.
Abi seni kovalayanı kovalıyoruz.
Ama.
Lan nasıl sürüyorsun?
Oğlum telsizden beni konuşturtmayın telsizden, konuşamıyorum.
Konuşma o zaman, sürsen.
Tamam.
Biri oradan biri oradan.
Bu ne oldu amına?
Biri daha geldi. Biz kaçamadık, geldiler yine.
Yok mu ikisini birbirine çarptırmamız?
Anasının gözü.
Abi geçelim mi çatışma bölgesine?
Geç yavaştan geç. Ben ikisini de aldım,
Yavaş dedi ama hızlı gidiyorsun.
Hepsi ben. Hepsi
Abi desteğe gelebiliriz istiyorsan parayı yerleştirince.
Parayı.
Tamam abi.
Direkt geçme, biraz dolan, diğerleri de gelecek.
Biz neredeyse geldik.
Abi çatışma bölgesi nerede? Ben de uzaktan izlerim ya.
Kim sürüyorsa iyi sürüyor ha.
Ben sürüyorum oğlum acaba.
Sen değil lan. Arkadaki polis aracını.
<laughs>
Ha.
<laughs>
İyi lafım. <laughs> İyi dedi.
Para bankada geliyoruz.
Bir üzülmedim değil.
Ya sen de iyi sürüyorsun da o birini takip ediyor. Mesafeyi koruyor falan. İyi sürüyor yani.
Biz gidelim mi şimdi çatışma bölgesine?
Geçiyoruz abi.
Gitmeyin abi, gitmeyin. Hayır. Rehineler gelmesin. Diğerleri gelmesin. Silahlılar
Tamam. Gidiyoruz biz şu an direkt oraya gidiyoruz. 1 metre, 1 kilometre.
Gelelim mi? Gelelim mi abi?
Nereye geliyorsun?
Yanınızda çatışmaya parayı koyduk biz.
Gelmek istiyorsanız gelin.
Abi tamam. Tamam geliyoruz.
Oraya doğru vardınız.
Biz neredeyse vardık, şu an malikanedeyiz.
Ulaşınca.
Lan labirente mi gidiyoruz?
Polisler gelmediyse arkalarız.
Abi girişindeyiz. Tırmanmaya başladın mı?
Çıkın yukarı.
Yani telefonda zamansız yerde çalıyor sizinki.
Harbiden amına koydum ya.
Şimdi bu adam peşimizdeyken biz ne yapacağız? Çekeceğiz mi?
Çatışacağız.
Kimse gelmedi.
Yapacak bir şey yok.
Vururuz bunu.
Vururuz ama.
Yoldayken sıkalım hazır.
Dur lan dur.
Önce inelim, labirente girelim, sonra sıkalım. Pert eder bizi yoksa.
Ayrılacağız mı beraber mi?
Beraber. Bence.
Tamam, anlaşıldı. Mantıklı bence de.
Labirente mi yoksa yukarı mı?
Arabayı bırak Kenara, yukarıdan vuracağız.
Bilemem.
Çıkamazsın.
Acar neredesiniz?
Labirentteyiz.
Konumda.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Konumdan
Çık yukarı, burada sıkma. Çık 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 çık.
Çık sen çık.
Bence yukarı çıksaydınız iyi olurdu.
Arkamızdan geliyor.
Yukarıya çıkın. Tamam, nereye gidiyorsanız oraya çıkın.
Gelsin gelsin.
Düştü bir.
Biri düştü.
Düştü bir.
Sen kimsin?
Ehsan.
Ha, okey.
Kendimize bir güven.
İkisi de düştü. İkisi de Allah'a emanet. Geliyorlar, gelenleri karşılayın. Biz burada
Biri daha var orada bak, biri daha var orada. Beyaz Biri daha var.
Nerede?
Tam başında şu an.
Lan.
Lan çekil çekil, vuruyor seni.
Oraya. Acar, sizin orada polis mi var?
Ya. O.
Mirza.
Biz çatıya
Evet.
Sizin orada polis mi var?
Evet.
O nasıl geldi oraya?
Bayağı geliyorlar
Tamam, burada kimse kalmadı. Galiba orada birisi vurdum düştü.
Beyaz saçlı var, beyazlı var. Beyazlı var şef.
Oğlum buraya ne ara polis geldi lan?
Nerede bu beyazlı?
Bak tam baktığım yerde görebiliyor musun şu an? Ateş ettiğim yerde.
Şu an birisi yukarı
Oranın altında.
Birileri yukarı çıkıyor.
Dur sıkma dur.
Yukarı çıkıyor, bilgin olsun.
Üste mi tırmanıyor polis?
Bilmiyorum, birisi merdivenden çıktı. Bir şeyler gördüm ama kim olduğunu bilmiyorum.
Ben bunları bir kısmını uzaklaştırıyorum buradan, haberiniz olsun.
Direkt çatışmaya getir ya, burada pert ederiz, yukarıdayız biz zaten.
Mert orada dikkat et.
Teker patladı.
Yanımdaki nereye gittin?
Üstünde hemen çıktık. Üst tarafa çıktık.
Tamam gördüm, merdivenden çıkıyorum.
Anlaşıldı.
İsim neydi?
O beyaz kafalı vardı bir tane. Buranın arkadan gelişi var mı?
Yok. Tek burası da. Ha, burayı korumamız da. Şuradan gelebilirler bak. Başka bir merdiven var ya.
O karşıdan biri vardı karşıda. Kimdi o?
Dikkatli ol. Gel bir oraya doğru gidelim. Gel benimle.
Karşıdaki
Vur polisi, vur polisi vur.
Şey değil mi o?
Mal polis düştü yere.
Çıktı onun. Geç oraya.
Polis yukarı tırmanıyor.
Polisler şu an nerede görmüyorum. Gördün mü? Polis düştü yere.
Bize bayağı polis geldi ya.
Çatışma bölgesinde misiniz siz?
Arkada Ehsan karşıya bak. Ehsan arkana bak. Orada.
Biz burada çok açığız. Burayı.
Yine açıktayız.
Sağdan bir şey yapamazlar da sağa gidelim gel.
Şu
Burada yine iyiyiz. De buradan merdiven yeri var.
Sana bir şey diyeyim. Birimiz burada, birimiz diğer taraf. Aynen oradaki sıkıyor.
Mert gel çabuk. Birini düşürdüm, gel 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 çabuk gel.
Çatışmada mısınız siz?
Çabuk gel çabuk çabuk.
Sıkıyor oradan, sık sık sık.
Mesafem yok, açım yok.
Baktığımız yerden sıkıyor.
Açı yok ama. Çıkıp bakamıyorum yani.
Evet işte gördün mü, yukarı çıktı. Vur vur vur.
Vurdum bir tane.
Birisi yukarıda, bir de sağ altta bu küçük delik yerde.
Okey.
Kim var çatışma bölgesinde?
O bizim şoför nerede?
Acar neredesin?
Onların yeri çok sağlam ya.
Evet biz burada sıkıştık.
Oyalayalım bari.
Kim sıkıyor, kim sıkıyor?
Oha nereden sıkıyor?
Gördüm gördüm. Bizim galiba geldiğimiz yerden.
<laughs>
Bir sivil araç yaklaştı bölgeye. Şahısların durumunu kontrol edin. Ona göre.
Maskeye çıkartamıyoruz galiba.
Bulunduğum konuma biri gelebilir mi? Diğer yaralıyı alsın. Beni görüyor musunuz? Bak yukarı çıkın. Biriniz gelsin buraya.
Öldürdüğümüz PD'lerin acısı çıktı. Sabahtan beri 2 tane PD vurdum.
Abi iyi misiniz?
Kişilere tampon yapıyorum şu an.
İyi oldu, iyi oldu. Benden bir şey gitmedi. Silahı da eşyaları da hepsini onlardan almıştım. İyi oldu. <clears throat>
Baygın mı bu da?
Evet, bu da.
Aşağı Cruiser'ın yanına götür.
Bizim para taşıyıcıları da ölmüş.
Maskesini alayım ben arkadaşın.
Çok güzel.
Aşağı Cruiser'ın yanına götür onu.
Of. Bu kadar. Bitti.